Rrrr, gel, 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 gel. Gelme kızım be, me, me, me. Gelme kızım be. Oo Veyda.
Muhtarım.
Ya dolaş. Ne ettin Veyda, ne var ne yok?
İyi muhtarım, sen ne diyorsun ya?
Ya.
Baş bedevi gibi elinde çomak.
Ses etme Veyda. Çarşıdan geldiğim gibi elimi değişmeden kurbanlığı kaybetmişti, onu arıyoruz.
Bizim kurbanlığımız.
Daha bıçağı görmeden kayboldu ya.
Ya ben sana bahçeden dışarı çıkartma o kurbanlığı demedim mi?
Ya Veyda, şehirde işlerim vardı, oraya gittiydim. Bizimkiler de işte şeydeyken, Hartur'dayken o koymamış gitmiş.
Bak kurbanlık senin gibi elik tekesi gibi elde kında durmaya, bahçeden çıkartma şunu dedim.
Ya işte mal zabına çeker derler Veyda. Bırakmış gitmiş, duramıyorum koydu demiş.
Allah Allah.
Vallahi Veyda.
Allah Allah.
Özür diliyorum yani, kusura bakma ama bulacağız Veyda. Sabahtan beri arıyorum, bulacağız. Hiç canını sıkma. Dur bir telefon çalıyor Veyda. Hayır inşallah. Alo. Esnaf mı? Ya ne edemiyorsunuz bana? Sabahtan beri arıyorsun. Veyda bulunmuş bulunmuş. Neyle buldunuz? Müge Anlı'da bulmuş da Veyda. Müge Anlı'ya başvurdu. Ya Allah razı olsun Müge Hanım'dan. Tamam hadi geliyoruz. Veyda ile beraber geliyoruz. Ya Müge Hanım bulmuş. Kapat tamam kapat. Müge Hanım bulmuş Veyda, hadi gidelim.